İki takım oyuncuları da şu anda oyun alanında maçın hakemi işaretini verdi ve karşılaşma başladı. Burak, Sabi, Uğur, Antoni, Burak Elvan, Uğur, Baret ve Volkan düzeniyle oyun alanında ve Uğur Yılmaz ceza sahası içinde Uğur Yılmaz vurdu, gol oldu. Henüz ilk dakika Uğur Yılmaz'ın golüyle bir sıfır öne geçiyor Taksim Spor Bayrampaşa Belediye Stadı'nda. Tam kadroları sayarken top fileye gidiyor ve Uğur Yılmaz'ın attığı golle bir sıfır öne geçiyor konuk Taksim Spor. Volkan'la Taksim Spor. Köşe vuruşu kullanıldı. Kafa vuruşu savunma Uğur Yılmaz. Furkan. Atan yönü sağ kanat. Bayrak havada. Mesut Çelik bayrağını kaldırıyor. İrfan Öztürk de bu pozisyondan sonra tekrar yedek kulübesinden fırladı. Oyuncularına bağırıyor. Taç atışı kullanıldı. Aykut taç atışını kullandı. Bir kez daha Aykut. Aykut. Aykut'un orta şut karışımı vuruşu dışarı gitti. En direkt vuruş kullanıldı. Aykut. Aykut ceza sahası içinde. Klas hareketler Aykut'tan. Aykut topu ortaya çevirmeyi başardı. Önder topu kafayla karşılıyor, köşe vuruşu. Köşe vuruşu kullanıldı. Kafa vuruşu Kamer. Köşe vuruşu kullanıldı. Kafa vuruşu savunma. İkinci pozisyonda gol. Top fileye gidiyor, gol. Beraberlik golü geliyor. Fethi Baş az önce kafa vuruşunda kaleci Kamer topu çelmişti ama bu sefer Fethi, gene Kamer'in müdahalesi var. Savunma çizgiden topu çıkardı ama ikinci pozisyonda affetmedi Fethi ve skor bir bir oldu. En direkt vuruşu kullanacak Terazidere Spor'da. Atış kullanıldı. Ceza sahası içine inen top. Vuruş dışarı gidiyor. Size Arnavutköy Belediye sıfır, İMES Kastamonu sıfır. Volkan. Volkan topu ortaya çeviriyor. Uğur Yılmaz vuruyor, direğin yanından dışarı gitti. Antoni. Antoni. Serhat Dönmez onu karşıladı. Antoni yaptı ortasını. Ters kanada açıldı top. Baret. Baret ceza sahası içinde yerde, gözler maçın hakeminde. Devam kararı çıkıyor. Uğur Yılmaz bıraktı. Top. Serhat Dönmez.
Fatih. Fatih. Bekir. Bekir ceza sahası içinde. Fatih'i topla buluşturdu. Fatih geriye bıraktı. Aykut hareketlenmişti o noktaya ama bir an için anlaşmazlık. Kontra atak şansı Taksim Spor adına. Baret. Uğur Yılmaz. Uğur Yılmaz ceza sahası içinde. Uğur Yılmaz dokunuyor ve skor iki bir oluyor. Uğur Yılmaz skoru iki bir yapıyor ve bu arada da yardımcı hakem Mesut Çelik'e itirazlar var. Bu itirazlar kararı değiştirmiyor. Skor iki bir oldu. Baret serbest vuruşu kullandı. Ceza sahası gol pozisyonu var. Karambol. Maçın hakemine baktık. Sabi günün başarılı ismi. Uğur Yılmaz hava topu mücadelesinde kafayı vuran Serhat Dönmez oldu. Baret sağ kanatta Antoni hareketlendi. Baret kaleyi karşısına aldı. Baret vurdu. Uğur'dan döndü top ve Antoni ceza sahası içinde, bayrak havada. Şükrü orta ceza sahası içine, bayrak havada. İki kişilik baraj. Antoni ve Uğur Kaya barajı oluşturuyor. İsim serbest vuruş kullanıldı. Kafa vuruşu dışarı gitti. Bekir. Bekir. Bekir'in ortası ceza sahası içine. Geriye doğru bırakılan top direğin yanından dışarı gidiyor. Köşe vuruşunu kullanacak Taksim Spor. Antoni. Baret. Antoni. Antoni. Antoni Onur mücadelesi. Orta ceza sahasına kafa vuruşu. Bayrak havada. Uğur Yılmaz. Baret. Baret top hala Baret'te. Uğur Kaya. Bayrak havada. Bekir. Bekir Önder mücadelesi. Bekir daha avantajlı. Önder biraz geride kaldı. Bekir. Önder ona rağmen ortasını yaptı. Oğuzhan vurdu. Top direği yaladı adeta. Köşe vuruşu kullanıldı. Hava topu mücadelesi. Oğuzhan vurdu. Savunma. Atağa devam ediyor Terazidere Spor'un. Serhat savunmadan ileri çıktı. Vuruşunu yaptı. Bir kez daha savunma. Fethi vurdu. Direğin yanından dışarı gitti. Onur taç atışını kullandı. Erdem İrem de maçı bitirdi.